Muğla Valiliği A B ve Dış İlişkiler Bürosu tarafından koordine edilen Dededen Toruna Milli Egemenlik ve Cumhuriyet Çınarı projesi kapsamında hazırlanan kısa film, Muğla Öğretmen Evi'nde düzenlenen törenle tanıtıldı. Genç nesillerde milli şuur oluşturulmasını desteklemek, Cumhuriyet kazanımlarının sahiplenilmesine katkıda bulunmak, muasır medeniyetler seviyesine ulaşılmasında gençlerin milli tarih bilincinin gelişmesini desteklemek amaçlı yapılan projede, Muğla'da yaşayan ve Cumhuriyet'in ilk yıllarını yaşamış dedeler ve ninelerle öğrencilerle bir araya getirildi. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Muğla Meslek Yüksekokulu Görsel İşitsel Teknikler ve Medya Yapımcılığı Bölümü hocaları ve öğrencileriyle birlikte hazırlanan kısa film, projede yer alan öğrenciler ve yaşlılarla birlikte öğretmen evinde izlendi. Düzenlenen tanıtım törenine Muğla Valisi Amir Çiçek, Garnizon Komutanı Yavuz Özfidan, İl Emniyet Müdürü Hakan Çetinkaya, Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Profesör Doktor Mansur Harmandar, Menteşe Kaymakamı Zeki Arslan ve daire müdürleri katıldı. Kısa film gösterimi sonrası konuşan Muğla Valisi Amir Çiçek, tarihimiz çocuklarımıza dedelerimizden ve ninelerimizden sadece söyleyerek anlatılıyor. Şimdi burada özellikle çok zor bir olay değil ama çok önemli bir mesaj veriliyor. Yaşlılarımız tarafından çocuklara biz Cumhuriyeti böyle yaşadık, Atatürk'ü böyle gördük, hala yaşıyorum ama sizler bunu bilin demelerini direkt kendilerinden dinlemelerini istedik. Bu proje burada kalmayacak. Milli Eğitim Müdürlüğümüz kanalıyla okullarımıza gönderilecek ve çocuklarımız bunları izleyecek. Burada Atatürk ve Cumhuriyet'in kuruluşu hakkında bilgi veren vatandaşlarımız, ninelerimiz, dedelerimizin hepsi Muğla'da yaşıyor. Muğla şivesiyle konuşuyorlar ve şu an aramızdalar dedi.
Valiliğimizce bir eksikliği gördük. Nedir bu eksiklik? Dedelerimizden torunlarımıza sadece sadece lafzi söyleyerek anlatılıyor. Çocuklarımıza, torunlarımıza, hatta geleceğe. Şimdi burada özellikle çok zor bir olay değil. Niye? Amatörce yapılan bir şey ama bir mesaj veriyor burada. Biz Cumhuriyeti böyle yaşadık. Atatürk'ü böyle gördük. Bu şartlarda hala yaşıyoruz ama yavrularım, çocuklar sizler bunu bilin, görün diye direkt kendilerinden, kendilerinden dinlemelerini istedik. Ve Avrupa Birliği projesindeki arkadaşlarımız valide bir hazırlık yaptılar ve dedim ki bunu yirmi üç Nisan haftası ve egemenlik haftasına rast getireceğiz. Ama bu burada kalmayacak. Okullarımıza milli eğitime göndereceğiz ve çocuklarımız okullarda bunları izleyecekler. Çünkü kendi köyünde, kendi mahallesinde veya ilçesinde yaşayan bu değerli büyüklerinin, torunlarının ağzından konuşulan bizzat söylediği şeyi herkes duyacak. Görüyorsunuz burada tamamen Muğla şivesi, Muğla ağzı.
Hiç katma yok, yapma yok, düzeltme yok. Tamamen şimdi aramızda hepsi buradalar. O değerlerimiz aramızda, o teyzelerimiz aramızda, dedelerimiz aramızda. Yani dışarıda değiller. Geçmişten bir başka yerden kopya alınan bir şey de değil. Arkadaşlarımız tek tek gittiler. Çocuklarla beraber evlerinde dinlediler ve kayda aldılar. Sonunda da böyle bir on on beş dakikalık bir film ortaya çıktı. Tabii ki arka plan bunun ön plana gelmesini istiyoruz. Nedir bu? Atamızı, Cumhuriyeti kuran atamızı, ecdadımızı çok iyi bilmesi gerekir çocuklarımızın. Kimden öğrenecek? O günde yaşayan, o günü duyan, o günün havasını, iklimini, ekmeğini, suyunu yemiş ve o sıkıntıları çeken, şu anda yaşayan bizzat dedelerimizden, nidelerimizden duyacaklar. Onun için adını ne koyduk? Dededen Toruna Çınar Projesi.
Konuşmaların ardından projede yer alan yaşlılara, öğrencilere ve katılımcılara plaketleri il protokolü tarafından verildi.